Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Polinomlar konusunun dördüncü videosuna başlıyorum. Px polinomunun ax artı b ile elde edilen bölümün kalanın bulunması soru tiplerine geçiyoruz. Şimdi bakın burada mantığımız şu. Bölümünden kelimesini gördüğümüzde bir önceki ifadeyi yani x'li ifadeyi sıfıra eşitleyip bulduğumuz değeri hemen bu cümlenin devamındaki p'li ifadede yerine yazıyoruz. Bakın yerine yazıyoruz, bulmuyoruz. Yani px polinomunun x ile bölümünden kalan, bölümünden kelimesinin bir önceki x sıfıra eşitledim. Bu sıfırı da gelip burada yerine yazıyorum. Yani bana p sıfırı soruyor. Mesela burada nedir? üçtür. üçü gelip yerine yazarım. P üç olur. Burada x eşittir eksi birdir. Eksi biri yerine yazarım. Eksi bir artı ikiden dolayı bir olur. Bunu da keza aynı yaptığımda da yine ikiyi yerine yazdığımda da P sıfır olur bakın. Bunlara dikkat ediyoruz. En değişik soru tipleri bu konudan geliyor karşımıza. Şimdi x artı iki ile bölümünden kalan kaçtır? Hemen x eşittir eksi iki dedim. Eksi ikiyi gelip yerine yazıyorum. Hem burada hem burada hem burada. O zaman p eksi iki eşittir. Eksi ikinin karesi eksi dört kere eksi iki eksi beş. dört artı sekiz eksi beş. on iki eksi beşten yedi bulunur diyorum. kırk dördüncü örnekte devam ediyorum. Px artı bir polinomu dört x küp eksi iki x artı üç olarak verilmiş. Bana bu polinomun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. Hemen x eksi biri sıfıra eşitliyorum. X eksi bir eşittir sıfır. Buradan x eşittir bir bulunuyor. biri gelip yerine yazıyorum bakın. Çünkü burada başka bir polinom olmadığı için biri gelip yerine yazıyorum. O halde P iki eşittir dört eksi iki artı üç. Yani beş olarak bulunur diyorum. kırk beşinci örneğe baktığımda verilen polinomun x ile bölümünden kalan kaçtır? Yani x eşittir sıfır. sıfırı gelip yerine yazıyorum. O halde P üç eşittir beş olarak bulunur diyorum. kırk altıncı örnekte devam ediyorum. P üç x eksi beş polinomu verilmiş. Bana P dört x artı üç polinomunun iki x artı bir ile bölümünden kalan nedir demiş. Hemen iki x artı biri sıfıra eşitledim. X eksi bir bölü iki buldum. Eksi bir bölü ikiyi gelip burada yerine yazıyorum gençler. Yani P dört çarpı eksi bir bölü iki artı üçü sormuş bana. Yani P, bunları sadeleştirdiğimde eksi iki artı üçten dolayı P biri sormuş bana. P bir için de üç x eksi beşi bire eşitliyorum. Buradan üç x eşittir altı, x eşittir iki çıkıyor. Yerine yazacağım ikiyi.
P bir eşittir iki kere ikinin kübü, ikinin karesi beş kere iki artı iki. ikinin kübü sekiz, iki ile çarptım on altı. on altıyı güzel yazalım. ikinin karesi dört, beş kere iki on artı iki. on altıdan dördü çıkardım on iki, on ile topladım yirmi iki, iki ile topladım yirmi dört olarak bulunur diyorum. Şimdi kırk yedinci örnekte de x artı üç ile bölümünden kalan demiş. Hemen x artı üçü sıfıra eşitlerim. X eşittir eksi üçü buldum. Eksi üçü gelip yerine yazıyorum. O halde p eksi üç eşittir. Eksi üçü yerine yazdım sıfır oldu. Eksi üçü yerine yazdım bir üzeri dokuz oldu. Eksi üçü yerine yazdım. Eksi bir üzeri yirmi dört. Eksi üçü yerine yazdığımda da bir üzeri yüz bir oldu. birin bütün kuvvetleri bir olacağı için eksi birin çift kuvvetleri de yine bir. Eksi bir. O halde cevabımız bir olarak bulunur diyorum. kırk sekizinci örnekte devam ediyorum. X çarpı px eksi bir eşittir iki çarpı q eksi x artı x kare eksi altı x vermiş. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden demiş. Hemen ben bunu sıfıra eşitledim. Bulduğum sayıyı burada yerine yazdım. O halde bana P ikiyi beş vermiş gençler. Şimdi bunu sıfıra eşitledim eksi bir. Bu eksi bir yerine yazdım. Bana da o zaman q eksi üçü sormuş. P ikiyi kullanabilmek istiyorsam x yerine üç yazmam lazım. üç yerine yazdığımda da dikkat edersek de zaten q eksi üçü burada bulmuş olacağız. üç çarpı P iki, iki çarpı q eksi üç artı dokuz eksi on sekiz. üç çarpı P ikiyi de beş verdi. iki çarpı q eksi üç eksi dokuz. Şimdi buradan devam edelim. iki çarpı q eksi üç ne bulundu? üç kere beş on beş. Eksi dokuz buraya artı dokuz olarak geçeceği için yirmi dört oluyor. O halde q eksi üçün on iki olarak bulunduğunu görüyorum. kırk dokuzuncu örneğe baktım. Bana iki polinomun toplamının on üç x artı on beş olduğunu söylemiş. Şimdi burada x eşittir eksi ikiyi geldim. Yerine yazdım. Bana bakın p eksi biri soruyor.
P eksi biri sorduğu için gelip hangisini eksi bir yapmam lazım? Şimdi eksi bir için sıfır yazmam lazım. sıfır yazarsam bu sefer eksi üç olur. O halde aklımıza hemen bunun benzeri çözdüğümüz örnek aklımıza gelecek. Neydi o? Px birinci dereceden bir polinom ki iki p'li ifade toplandığında yine birinci çıkmış. O zaman px eksi bir polinomu ax eksi a artı b oluyor. P iki x eksi üç polinomu da o halde iki a x x yerine iki x eksi üç yazdığımızda eksi üç a artı b oluyor. Artı b oluyor. Bana bunları taraf tarafa topla demiş. Taraf tarafa topladığımda ne gelmiş? üç a x eksi dört a artı iki b eşittir diyorum. on üç x artı on beş. Şimdi bu on üç tabii ki de üçe bölünmüyor. Rasyonel sayılar geldi. üç a eşittir on üç. A o zaman on üç bölü üç oldu. Şimdi yerine yazdım. Eksi dört çarpı on üç bölü üç artı iki b eşittir on beş. Buradan eksi elli iki bölü üç olur. Yani iki b on beş artı elli iki bölü üç. Yani buradan iki b eşittir kırk beş, kırk yedi, doksan yedi bölü üç oldu. O zaman b de doksan yedi bölü altı olarak bulundu. Px polinomu ne çıktı? on üç bölü üç x artı doksan yedi bölü altı. Bana p eksi biri sormuş. O halde p eksi birimiz doksan yedi, yani şunu iki ile payda eşitlediğimde doksan yedi eksi yirmi altı bölü altı, yani yetmiş bir bölü altı olarak bulunur diyoruz. Bayağı karışık sayılar oldu. Özellikle sayıyı değiştirmedim. Rasyonelle uğraşalım diye on üç yerine on iki yazsaydık daha basit oluyordu ama yine de uğraşmak gerekiyor bazı sorularda diyoruz. ellinci örnekle devam ediyorum. K bir reel sayı olmak üzere Px polinomu x küp eksi iki kx kare artı x eksi bir olarak verilmiş. Bu polinomun x artı bir ile bölümünden kalan k bir demiş. Hemen x yerine eksi bir yazdım. O halde cevapta yani p eksi biri k bir olarak vermiş. X eksi bir ile dediği için x yerine bir yazdım. P biri de k iki olarak vermiş. Bana k iki eşittir üç k bir olduğuna göre k nedir demiş. Hemen bakın k bir eşittir diyorum. X yerine eksi biri yazarsam. Eksi bir, eksi iki k, eksi bir, eksi bir. Yani eksi iki k eksi üç olarak verilmiş. K ikiye bakıyorum. K iki dediğimde P bir. bir yerine yazarım. bir eksi iki k artı bir eksi bir. Yani bu da bir eksi iki k oluyor.
Bana ne söylemiş? K iki eşittir. Yani bir eksi iki K. üç tane eksi iki K eksi üçmüş. Şimdi bunu dağılma özelliğini uygulayalım. bir eksi iki K eşittir. üçü dağıttığımda eksi altı K eksi dokuz oluyor. Bunu buraya, bunu buraya alırsam dört K eşittir eksi on. Buradan K eşittir eksi beş bölü iki olarak bulunur diyoruz. elli birinci örneğe bakıyorum. Px polinomunun x eksi dördüncü dereceden kök beş içerisindeki ifadenin kalanını sormuş. Hemen ben bakın şu verilen ifadeyi yine sıfıra eşitliyorum. Ne olduğunun önemi yok. Hemen sıfıra eşitliyoruz demiştik gençler. Bunu karşıya aldım. O zaman x ifademiz beşinci dereceden kök olmuş oldu bakın burada. Bunu gelip burada yerine yazmam gerekecek. Tabii px polinomuna bakalım. Şu ikisinin çarpımı x kare eksi dört oluyor doğal olarak. Çarpı x kare artı dört çarpı x kare artı on altı. Şimdi bu ikisinin çarpımı da yine iki kare farkı olduğu için x üzeri dört eksi dört oluyor. Pardon, x üzeri dört eksi on altı oluyor. Yanlış oldu gençler. Şunu değiştiriyorum sorunun üzerinden. Yani bunu sorarsak soru yanlış oluyor o zaman. Şunu dört yaptım. O halde şurası da dört oluyor. O zaman burası da x üzeri dört artı on altı. Şimdi bu ikisinin çarpımı da yine iki kare farkından dolayı x üzeri sekiz eksi on altı oluyor. Şimdi bana ne demiş? X yerine bunu yaz. Yazalım o halde. Dördüncü dereceden kök beş üzeri sekiz eksi on altı demiş. Bu da o zaman sekiz bölü dörtten dolayı iki olacağı için yirmi beş eksi on altıdan dolayı da cevabımız dokuz olarak bulunur diyoruz. elli ikinci örnekte devam ediyorum. Şimdi verilen polinomda katsayılar toplamı eksi iki demiş. Katsayılar toplamı için biri yazdım. biri yerine yazdığımda bana Q eksi biri eksi iki olarak vermiş. Şimdi bunu da x eşittir eksi bir dedim. Eksi biri yerine yazdığımda da bana p eksi dördün kaç olduğunu sormuş. Şimdi q eksi bir ve p eksi dört. P eksi dört için bir yazmam lazım.
bir yazdığımda da q eksi biri aynı zamanda zaten bulmuş olacağız. Yani vermiş olacak zaten. P eksi dört eşittir bir artı iki eksi dört çarpı q eksi bir artı üç eksi dokuz. O halde üç, dört, eksi bir yapıyor burası. Çarpı q eksi bir, eksi iki vermiş. Eksi altı. üç tane dokuz çıkarınca. iki kere bir iki, altıyı çıkartırsak eksi dört bulunur diyoruz. elli üçüncü örnekte de Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden hemen x eşittir iki yazdım. O halde P ikiyi dört vermiş. X eşittir eksi dört yazdım. O halde cevapta da Q eksi dördün cevabının da bir olduğunu gördüm. Eksi dört yazdım. Şimdi bana x yerine eksi bir yazmamı istemiş. Eksi biri gelip her yere yazarım. O halde burası ne geldi bakın? sıfır çarpı P iki artı Q eksi dört oldu. P ikiyi vermiş ama işimize yaramadı dikkat edersek. Q eksi dört de bir olduğu için bir bulunur diyoruz. elli dördüncü örnekte devam ediyorum. Şimdi bana x yerine iki yaz demiş. Çünkü x eksi ikiyi sıfıra eşitle. ikiyi yerine yazdığımda da P ikinin yedi olduğunu gördüm. P iki için x yerine sıfır yazmam lazım. Şimdi soruya geldim. X eşittir eksi iki. Eksi iki yerine yazdığımda da Q üç kaçtır demiş. Şimdi geldim soruya. P iki bölü Q üç eşittir eksi beş oldu. P iki de zaten yedi verilmişti. yedi bölü Q üç eşittir eksi beş. Buradan o halde Q üçümüz eksi yedi bölü beş olarak bulunur diyoruz. Eksi yedi bölü beş bulduk. elli beşinci örneğe baktığımızda şimdi çarpanlarından biri demek sonucun sıfır çıktığı anlamına geliyor. Yani x'e üç verdim. Burada geldiğimde üçü burada yerine yazdığımda P dördün sıfır olduğu anlamına gelir. X yerine eksi ikiyi gelip yerine yazdığımda da eksi altıdan ikiyi topladığımda da P eksi dördün kaç olduğunu sormuş. İlk önce P dördü sıfır olarak verdiğine göre x yerine dört yazalım. P dört eşittir altmış dört artı on altı a artı sekiz eksi a artı üç eşittir sıfır. Buradan on beş a altmış dört sekiz daha yetmiş iki. üç daha yetmiş beş oluyor. Eksi yetmiş beş. Buradan A eksi beş olarak bulundu. Bana P eksi dördü sorduğu için P eksi dört eşittir eksi altmış dört artı on altı A eksi sekiz eksi A artı üç. Yani eksi altmış dört eksi yetmiş iki eksi altmış dokuz artı on beş A. on beş A'yı zaten eksi yetmiş beş vermişti. Eksi altmış dokuz eksi yetmiş beş yani yüz otuz eksi yüz kırk dört olarak bulunur diyoruz. elli altıncı örnekle devam ediyorum. Şimdi Px polinomunu x artı üç ile bölümünden bölüm demiş. Yani direkt hemen x artı üçü sıfıra eşitleyip çözmüyoruz bakın bunu. Hemen Px'i x artı üçe böldüm. Bölüm Qx oldu. Kalan da sekiz bulundu. Qx'i geldi. X eksi bire böldü. Direkt kalan dört oldu. O zaman ben hemen x yerine bir yazdığımda Q birin dört olduğunu burada gördüm. Bana neyi sormuş? X kare artı iki x eksi üç ile bölümünden kalanı sormuş. Hemen x kare artı iki x eksi üçü sıfıra eşitledim. X'e x artı üç eksi bir dedim. Buradan x artı üç çarpı x eksi bir eşittir sıfır geldi. X eşittir eksi üç ve x eşittir bir oldu. Bana P bir kaçtır ya da P eksi üç kaçtır diye sormuş. Şimdi x yerine bir yazdığımda burası ne olur onu görelim. P bir eşittir dört çarpı Q bir artı sekiz oluyor. Q biri dört olarak verdiği için dört kere dört artı sekiz yirmi dört olarak bulundu. Q birimiz. Pardon, P birimiz. P bir yirmi dört olarak bulundu. Bana Px polinomunun bundan kalanı nedir demiş. Şimdi buradan da şurayı düşünüyorum gençler bakın. X artı üç eşittir sıfır diyorum. X eşittir eksi üç. P eksi üçü de sekiz olarak vermiş. İki tane P'li ifade var. O halde kalanımız Kx'tir. Kx dediğimizde ax artı b'dir gençler. Devam ediyorum. Şimdi bir verdiğimde yirmi dört geliyorsa a artı b yirmi dört çıkar. Eksi üç verdiğimde sekiz geliyorsa eksi üç a artı b de sekiz olur. Taraf tarafa çıkardığımda dört a eşittir. Bundan bunu çıkardığımda on altı. A eşittir dört olur. A'yı dört verdiğimde de B yirmi olur. O zaman kalanımız dört x artı yirmi olarak bulunur diyoruz. Tabi şıklı soru olduğunda direkt biz P biri ya da P eksi üçü bulmamız gerektiğini bildiğimiz için biri yerine yazdığımızda dikkat edersek yirmi dört, eksi üçü yerine yazdığımızda da sekiz olduğunu göreceğiz rahat bir şekilde. Ondan dolayı bunu yazdık aslında. Şıksız soru sorduğum için uzun uzun yapmamız gerekti. Şimdi elli yedinci örneğe bakalım. elli yedinci örnekte de yine bu sefer değişik bir soru geliyor. X kare artı biri sıfıra eşitledim. X karemiz eksi bir oldu. Hemen buradan x yoktur deyip soru yanlış diye söylemiyoruz bakın. Kareli, küplü, dördüncü kuvvet, beşinci kuvvet fark etmiyor. Böyle ifadeler gördüğümüzde soruyu buradaki kuvvete göre düzenleyeceğiz. Yani Px'i x kare cinsinden düzenleyeceğiz. X karenin karesi eksi iki x kare çarpı x dört x kare artı altı x artı sekiz olacak. Şimdi x kare yerine eksi bir yazmamı istemiş. Eksi birin karesi iki kere eksi bir çarpı x. X'e dokunmuyoruz artık. X kare verilmiş deyip x'i de bulamıyoruz bakın. Her zaman bulamazsınız. O halde soru neye dönüştü? Eksi birin karesi bir artı eksi eksi artı olacağı için iki x eksi dört artı altı x artı sekiz oldu. Eşittir. iki x altı x daha sekiz x. sekiz bir daha dokuz. dördü çıkardım beş. sekiz x artı beş olarak bulunur diyoruz. elli sekizinci örnekte devam ediyorum. X kare eksi üç x eksi on eşittir sıfır. X'e x eksi beşe artı iki. O halde burası x eksi beş çarpı x artı iki eşittir sıfır. Buradan x eşittir beş ve x eşittir eksi iki bulundu. Hemen P beş için x yerine beş yazıyorum. iki kere beş artı üç on üç. P eksi iki için de iki kere eksi iki artı üçten dolayı da eksi bir oluyor. Soruya geldim. Bunu sıfıra eşitledim, eksi iki. Bana P eksi ikiyi sormuş. E zaten bulmuştuk. Eksi bir bulunur diyoruz.
elli dokuzuncu örneğe bakalım şimdi. elli dokuzuncu örnekte x eşittir sıfır demiş. Geldim sıfırı yerine yazdım. Bana P üç bir verilmiş. Şimdi buradan x eşittir eksi iki yerine yazdım. Eksi iki yerine yazdım da eksi altı eksi sekiz bölü dörde bölersem de eksi iki oluyor. Eksi iki de üç verilmiş. Soruya geldim. X eşittir bir ile tam bölünebilmektedir. Tam bölünme sonucun sıfır anlamına gelecek. sıfır olduğu anlama gelecek. X yerine biri yazdım o halde. iki çarpı P üç artı A çarpı Q eksi ikinin sıfır olduğunu bana söylemiş. O halde bakın ne diyor bana? P üçü kaç vermiş? bir. O zaman iki çarpı bir artı A çarpı Q eksi ikiyi de üç vermiş. Eşittir sıfır. Buradan üç A eşittir eksi iki. A eksi üç, iki bölü üç olarak bulunur diyoruz.